Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Bakkal. Bir Boom Beach videosunda sizlerle tekrardan beraberim. Şu an çekeceğim video operasyona yönelik bir video ve operasyonumuzu arkadaşlar hemen göstereyim. 11, ben yapacağım 12. 12 saldırıda dupleks operasyonu bitti ve saat şu an yaklaşık 8.40 ama biz ona buçuk diyelim. Yarım saatte operasyon bitti arkadaşlar. <laughs> Yarım saatte <laughs> operasyon bitti. Elimize kolumuza sağlık. Şimdi ne var? Korku var. Şimdi korkudan başlayalım önce. Korkuya ilk saldırı kim yapmış? Efe arkadaşımız yapmış. Hemen onu izleyelim. Buraya aslında Zoka'yla da olur ama Zoka'yla olsaydı demek ki 10 kişiyle biz operasyonu bitiriyorduk. Demek ki 1-2 yere Zoka yapsaymışız 10 kişiyle operasyon bitecekmişmiş. Şimdi hızlandırayım. Oo, ne oynamış bu? Meşale topçu oynamış. Meka topçu olsaydı daha mantıklı olurdu. Ya da kahraman yerine havan seçseydi daha güzel olurdu. Çünkü meşaleler önden gidiyor zaten. Çok güzel. Ya bugün kolay gelmiş. Öyle diyelim. <laughs> Bilmiyorum. Çok güzel saldırılar var. Hakikaten. Yani timimizin eline koluna sağlık. Oh, oh, oh. Gayet güzel temizlemiş aslında arkadaşımız. Tebrikler. Şu arkadaki şokları alsaydı daha güzel olurdu. Orayı yaylımlamayı tercih etmiş. Çok teşekkürler. Şimdi bunların canı fazla yok. Aynen. <laughs> Yukarıdan aşağıya seç. Tamam. Yalnız. Ne oldu ya? Başka nerede o şok? Aha, şok bitmemiş mi? Hadi canım, hadi canım, az kaldı, az kaldı. Of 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 of. Hadi dayanın, dayanın biraz. Gözünü sevdiğim ya. Hadi bitti, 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 bitti. Ya bitti arkadaşım, bitti, hadi patla artık, patla.
<laughs> Evet arkadaşlar. Elimize kolumuza sağlık. Yani tekrar söylüyorum. Yarım saatte operasyonu bitirdik arkadaşlar. 12 saldırı yaptık. İyisiyle kötüsüyle. Gerçi iyisi kötüsü yok. Herkes mükemmel saldırdı. Herkesin eline koluna sağlık. <laughs> Daha 13 kişi var ki saldırmayı bekleyen. Yani biz bu timle 2 tane dubleks bile bitiririz, öyle gözüküyor. <laughs> Şimdi bakın kanatlıya bakalım arkadaşlar. Sıradan gidelim. Korkuyu bu şekilde hallettik. Kanatlıya ilk saldırıyı Süleyman arkadaşımız yapmış. Kanatlı üssü harika. Kanatlı da şöyle bir taktik uyguluyoruz arkadaşlar. Şu alt tarafı temizliyoruz. Hiç yukarıyla uğraşmıyoruz. Alt tarafı temizliyoruz. Evet. Süleyman arkadaşımız lazerleri gerçekten çok iyi kullanıyor. Ya şuradaki kıskaç işi bozdu. Yoksa çok güzel temizlik yapacaktı. Yani yarım saatte operasyon biter mi? Bitiyor arkadaşlar. <laughs> Gerçi bazı timler 10 kişiyle dubleks bitiriyor da artık onlara lafımız yok. Mükemmel bir şekilde sol tarafı açtı arkadaşımız. Eline koluna sağlık Süleyman. Hakikaten şuradaki kıskaç işi bozdu ya. Ya vicdansız kıskaç ya. Kıskacı almak için gideyim dedi ama <laughs> bu sefer de roketler izin vermedi. Şimdi. Kanatlıya ikinci saldırı kim yapmış? Kenan arkadaşımız yapmış. İzleyelim.
Harika. Jack noktayı uyandırdı. Ha, evet, şurada şok ateşleyiciler de var. Evet. Şok ateşleyiciler şu an tarumar oluyor. Harikasın ya Kenan. Hey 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 hey. <laughs> Arkadaşlar. Lazerciler dubleks operasyonunun can damarı arkadaşlar. Dubleks operasyonu oynuyorsanız lazercileri gerçekten çok iyi kullanmanız gerekiyor gördüğünüz gibi. Yani daha ne olsun. Eline koluna sağlık Kenan. Şimdi kanatlıyı Kenan'dan sonra kim saldırmış? O Yücel arkadaşımız bitirmiş. İzleyelim. 3 kişiyle kanatlı bitti arkadaşlar. Yani kanatlı 3 kişiyle bitti. Şuna da şok at. Boş boşuna dedeleri indirecek. Bak indiriyor işte. Ha. Simon'un en kötü yanı bu işte. En zayıf halkayı vuruyor. Tamam.
Allah, çok güzel. Olay bu. Ve kanatlı bitti. <laughs> Eline sağlık Yüce. Şimdi sırada ne var? Ha, üçlü var. Pardon. Üçlüyü atladık. Üçlü. Evet, üçlüyü ben girdim arkadaşlar. Kalkan gelmemiş. Kalkan gelmediği için kolaydı. 5 gemi helikopter soldan çıkarttık. Ya şurada kıskaç beni biraz korkuttu. Allah'tan şuradaki roket kahramanı gördü. Evet, sol taraf helikopterler indirdi. Sağ tarafa da roketin kahramanı görmesi sayesinde karpuzcular da buraya indirdi. Bu kadar. Üçlü de bu şekilde bitti. Küt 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 gidiyor vallahi. <laughs> Tamam. Üçlüyü dedik. Kanatlı dedik. Korku dedik. Kimera'ya bakalım şimdi. Kimera'ya ilk saldırıyı Tayfun arkadaşımız yapmış. Oo, MK lazer. MK topçu olsaydı daha güzel olurdu. Nedenini şimdi göreceksiniz. Şimdi Allah'tan bu konumda roket yok. O yüzden çok fazla sıkıntı değil. Dikkat edin. Mekalarla lazerciler yan yana gidiyor. Arka arkaya gidiyor. Yani roket MK'yı hedef alıyor ama aynı zamanda mekalarla birlikte lazerciler de yok oluyor. Aslında buraya ya full lazer, piyade lazer ya da meşale lazer veyahut da meşale meka lazer tercih edilmesi daha mantıklı. Çok güzel bir temizlik oldu. Harika. Yani burası da biliyorsunuz zokalık. Zokacılar girseydi belki buraya tek atardı. Ama burada Simo da var. Sıkıntı. Sorun değil. Fırtına. Tayfun arkadaşımız. Güzel. Bir tane dede kaldı. Bunun sesini kısayım. Videoya girdiği zaman vicdansız YouTube anında şey yapıyor. Ne deniliyordu ona ya? Lisans mı atıyordu? Ne yapıyordu? Öyle bir şeydi. Eline koluna sağlık. Teşekkür ediyoruz Tayfun. Şimdi neydi bu? Kimera'ydı. Kimera'ya ikinci kim girdi? Evet, Furkan arkadaşımız girdi. İki gemi meka, gerisi meşale. Şeyin taktiğiydi herhalde bu. Bu sefer gelen, yeni gelen, son gelen yengeçteki taktik birlik herhalde bu. O Simo'yu alsaydın keşke. Simo çok kötü vuruyor ya. Evet. O kötü vuruyor. <laughs> Tamam. Bundan sonrası bizim meşalelerin gücüne bağlı. Ah şu böcek atarlar.
Bunlar da beter ya. Uğraşılmıyor. Evet. Patladı gitti. Eline sağlık Furkan. Şimdi korkuya baktık. Anakarta bakalım. Anakarta. Anakart, anakart, anakart. Evet. İlk Emir arkadaşımızın hesabıyla. Biraz sabotaj yaptık. Yani normaldir. Neden normal? Çok fazla ne vardı? İstihbarat vardı. İstihbarata bayağı toplanıyor. Sağ olsun arkadaşlar. Önce sabotaj yaptık. Sonra şu girişi gören roketlerden kurtulalım dedik. Çok güzel. Aslında güzel de gittik. Bakın. İşte açık vermemek gerekiyor. Burada sisi geç attık. Evet. <laughs> Hiç acımadılar vallahi. Sisi geç attık. Sisi geç atmasaydık şu roketi de hackleyecektik. Güzel. Eline koluna sağlık Emir. Şimdi anakarta devamında kim geliyor? Ona bakalım. Nasıl ya? Süleyman patlattı mı burayı? Burayı. Bakalım. Vay vay vay. Çok güzel böcekler roketi iyi de bitirdi. Sağdaki roket o şekilde gitti böcekler sayesinde. Çek şimdi şuraya. Aynen. Harikasın. Harikasın Süleyman ya.
Bir gemide sağlıkçı koymuş. Ya ay vicdansız ya. Oo. Da balık yan gider misali. Olduğu kadar. Hey yavrum benim be. Küt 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 anakartta neredeyse tek gitmiş ya. Maşallah. Evet, Titan'a bakalım arkadaşlar. Oo. Burası da mı tek gitmiş? Evet, Tayfun arkadaşımız. Evet. MK, meşale, lazer üçlüsü. Ne diyoruz biz bunlara? Cehennem üçlüsü. Evet, sabotaj seçmiş. Harika, zaten mantık odur. Şuradaki roketi al. Çok güzelsin. Çek şimdi. Heh. Tamam. Buradaki roketten kurtulduk. <laughs> Eline koluna sağlık. Teşekkürler.
Şimdi sırada ne var? Dejavu. Evet. Tayfun arkadaşımız. Bizde Tayfun çok arkadaşlar. <laughs> Ay. Tayfun adı altında iki tane hesabımız var. Bir de ekstra ikinci bir Tayfun'umuz daha var. Ya o yüzden Tayfun bizde çok. Evet. Dejavu. Sabotaj seçilmiş, güzel. Bakın. Havan. Oraya şok atma. Ha. Ne vardı? Lazer vardı. Doğru. Lazer görüyor. Ama onun dışında bakın havan, alev silahı, Simo, mikrodalga, hatta Simo dedik zaten. Bunların hiçbiri görmüyor. Helikopterleri o yönden harika. Hızlandıralım. Ama hızlandırdığımız zaman da helikopterlerin sesini duymuyoruz ya. Böyle çok saçma bir şey yapmışlar ya. Diğer askerlerin iyi kötü sesini duyuyorsun da bu helikopterlerin sesini duymuyorsun. Güzel. Buraya patlat. Şuna bir şok at. Kalkan al. Oradan şuradaki roket al. Çekirdeğe gel. Güzel. Şu robot atarlar da aynı şekilde helikopterler görmüyor. Hadi gel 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 gel. Orada oyalanma. Heh, aynen aynen. Çok güzelsin. Burada kuleler birkaç tane roketi indirdi. Şunu da indir. Çok güzel. Çek şimdi. Bitti. Evet. Dejavu üssü de bu şekilde arkadaşlar. Helikopter sayesinde şu dejavu üssü artık çocuk oyuncağı haline geldi.
Tabii o şu kısımlarda farklı taretler olsaydı tabii bu kadar kolay olmazdı. Elimize kolumuza sağlık. Ey maşallah. Küt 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 gidiyor. Sesin güzelliğine bakar mısınız ya? Küt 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 küt. Bitti. <laughs> Operasyonumuz da burada bitti. <laughs> Elimize kolumuza sağlık tekrardan. Timimize teşekkür ediyoruz. Hepimizin eline sağlık diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.